Merhabalar, bu videoda Klipper yazılımındaki makrolara giriş yapıyoruz. İyi seyirler. Klipper yazılımını kurduktan sonra makrolarla biraz daha haşır neşir olmaya başlayacağız. Çünkü Klipper yazılımı tamamen ihtiyacımız olan özellikleri içerisinde barındırmadığı için bizim kendi ihtiyacımıza göre bu özellikleri oluşturmamız gerekiyor. Bu yüzden de makrolar eklenebiliyor. Klipper'ın güzel yanlarından bir tanesi de bu makrolardır ve esnek bir şekilde bunları ayarlayabiliyor olmamızdır. Hemen makrolara geçeceğiz fakat öncesinde kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımda sizler için faydalı içerikler paylaşıyorum. İçerikler hoşunuza gidiyorsa içerikleri beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Aynı zamanda kanalımın süper teşekkürler ve katıl butonları aktif durumda. Maddi olarak desteklemek isterseniz beni buradan da destekleyebilirsiniz. Klipper'da makroları biz makine bölümünde printer C F G dosyamızın içerisine ekleyebiliyoruz. Şimdi burada printer C F G dosyasının içerisine istediğimiz tüm özellikleri eklediğimiz zaman burası aşağıya kadar uzanan ve daha sonra herhangi bir sorun olduğunda biz bu kodlar arasından istediğimiz parçacığı bulmakta zorlanacağımız bir hale getirebiliriz. Bu yüzden bu kısmı daha derli toplu bir hale getirmemiz gerekiyor. Bu videoda bu makroları nasıl gireceğimizi ve daha derli toplu nasıl yapacağımız üzerine konuşacağız. Aynı zamanda makrolar ne işe yarar kısmından bahsedeceğiz. Bir sonraki videoda da makroları artık yazmaya başlayacağız. Yani start print makrosu, stop print makrosu gibi ihtiyacımız olan makroları oluşturmaya başlayacağız ve bunları nerede nasıl kullanacağız bunlardan da bahsediyor olacağız. Şimdi printer C F G dosyamıza geldik. Bakın burada include ettiğim bir dosya var. Daha doğrusu bir klasör var. Ben bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum ama şurada en üste geldiğim zaman bakın mainsail nokta C F G dosyasını buraya dahil ettiğimizi gösteren şu satırı da burada görüyorsunuz. Yani bu ne anlama geliyor? Hemen şuradan çıkıyorum. Bizim şuradaki alana istediğimiz şekilde şuradan dosya oluştur deyip buraya ismini verip uzantısında C F G olarak ayarladığımda şurada gördüğünüz mainsail nokta C F G dosyası gibi her özelliğe bir tane C F G dosyası açabilirim. Fakat bu sefer de buradaki dosyalarım çok fazla olacak. Ben bunu bir klasör içerisinde toplamak istiyorum. O yüzden burada M D ayarlar isminde bir klasör oluşturdum. Bu klasörü nasıl oluşturacaksınız? Bakın burada dizin oluştur var. Dosya ve dizin oluşturuyoruz. Dizin dediğimiz klasör, dosya dediğimizde text belgesi gibi düşünebilirsiniz. M D ayarlar klasörüne girdiğimde gördüğünüz gibi ben yaptığım her ayarı ayrı bir C F G dosyasında tutuyorum. Nerede problem yaşıyorsam buraya gelip örneğin kasa aydınlatma ledlerimde bir problem yaşıyorsam buraya girdiğim zaman sadece onunla ilgili yazdığım kodlar burada. Bakın çok sade, tertemiz bir sayfa var. Bunu sağlamak için en baştan biz önlemimizi alacağız. Peki bu klasör içerisinde değil de burada oluşturursak bunları nasıl ekleyeceğiz? Printer C F G dosyanıza geleceksiniz. Verdiğiniz isimle beraber include Verdiğiniz isim nokta C F G diyerek köşeli parantezler içerisine yazdığınız zaman artık bu alanda oluşturmuş olduğunuz C F G dosyasını printer C F G içerisine dahil etmiş olacaksınız. Ama dediğim gibi ben bir klasör içerisinde toplamanızı ve o klasör içerisindeki tüm C F G dosyalarını printer C F G içerisine dahil etmenizi tavsiye ederim. Buradaki olay da şöyle, bakın include diyoruz, nokta slash klasör ismini yazıyoruz ve klasörün içerisinde adı ve uzantısı ne olursa olsun tüm dosyaları bu dosya içerisine dahil et diyoruz. Tamam mı? Özellikle şu dosyayı çağır, bu dosyayı çağır demiyoruz. Bu bize şöyle de bir güzellik sağlıyor. Bakın printer C F G dosyamızın içerisinde sadece bir satır kodla buradaki tüm klasör içerisinde bulunan kodların hepsini dahil etmiş oluyoruz. Burası sanıyorum anlaşıldı. Yani en baştan biz bu C F G dosyalarımızı buraya eklerken tertipli ve düzenli eklersek daha sonrasında yapacağımız işlemlerde kodları okumak açısından ve arızanın içerisinden çıkmak açısından bize büyük kolaylık sağlayacak. Şimdi gelelim makrolar ne işe yarar sorusuna bir cevap arayalım. Evet, bunun için yazıcımda daha önce kullanmış olduğum Marlin yazılımına bir göz atacağız. Burada da yazıcımda bulunan kasa aydınlatma ledlerinin nasıl çalıştığına değineceğiz ve bunu makro olarak nasıl yazacağız buna bakacağız. Benim yazıcımda dahili olarak kasa aydınlatma ledleri vardı ve bu ledleri ben daha önce Marlin yazılımı kullanırken de aktif bir şekilde kullanıyordum. Marlin'de olay nasıl oluyor? Bakın Marlin'de konfigürasyon A D V dosyasına geldiğim zaman burada M üç yüz elli beş komutuyla beraber çalışan kasa ledlerini açıp kapatmamıza yarayan kod satırları var. Şimdi burayı bulduk. Ayarlamalarımızı yaptık. Kasa aydınlatma ledlerimiz nereye bağlı? on bir nolu dijital pine bağlı. Burada pinin durumunu ayarlıyoruz. Yani ben kasa ledlerimin aktif olması için eksi pulse mi göndermem gerekiyor, artı pulse mi göndermem gerekiyor? Bunu ayarlıyoruz gibi gibi burada ayarları var. Şimdi burada Klipper'ın bize tanımış olduğu en güzel esneklik tarafı, ben bu yazılımda örneğin şu kısmı false değil de true yaptım diyelim. True yaptıktan sonra bu yazılımı derleyip yazıcımdaki anakarta yüklemem gerekiyor. Bu işlem zaten hali hazırda bir vaktimi alıyor. Bakın şu an sadece kasa ledlerimi ayarlamak için uğraşıyorum. Bunu yaptıktan sonra herhangi bir özelliği değiştirdikten sonra yazıcı içerisinde bulunan anakarta bunu yükleyeceğiz. Daha sonra testlerimizi yapacağız ve herhangi bir olumsuz durumda yazılıma dönüp tekrar ayarlarımızı yapıp yeniden mikro işlemciye yükleme gibi adımlarla uğraşacağız. Bu hem yorucu oluyor hem de çok fazla zamanımızı alıyor. İşte Klipper'ın esnekliği de buradan geliyor. Oluşturduğumuz bu makrolar sayesinde istediğimiz şekilde arayüzden de veya G kodlarla bu makroları yönetebiliyor hale geliyoruz. Hemen şuradan yazıcıma geçiyorum. Bakın aynı zamanda şunu da açayım. Şöyle küçülteyim biraz. İkisini yan yana karşılaştıracağız şimdi. Şuradan geldim. Benim ayarlarımın olduğu klasörün içerisine girdim. Kasa aydınlatma ledleri kısmına geldim. Bakın burada da yine bir pin belirtmem gerekiyor. Pinleri nasıl bulacağımızı ve nasıl Yapacağımızı önceki videolarda anlatmıştım zaten. Burada ben P W M ile kontrol edeceğim için cycle time diye bir komut kullanıyorum ve burada P W M çözünürlüğünü ayarlıyorum. Daha sonrasında yazıcı ilk açıldığındaki pozisyonu ne olsun? Sıfır olsun. Bakın burada da aynıları var aslında. Kasa aydınlatma ledlerini bağladığım pin numarası on birmiş. Burada da Arduino üzerinde denk gelen on bir nolu pinin karşılığı, yani takma adını buraya yazdım. Bakın burada case light default on diye bir satır var. Bunun değerini true ayarlamışım. Burada da value değerini sıfır ayarlamışım. Yani false olarak ayarlamışım. Bu şu anlama geliyor. Burada ben bu ayarı yaparsam yazıcıyı ilk açtığımda ledler nasıl davranacak? True dersem eğer yazıcı açılır açılmaz ledlerim yanacak. Burada da false demişim. Yazıcı açıldığında yanmasın. Ben baskıyı gönderdiğim zaman yansın ya da ben istediğim zaman yansın gibi değişiklikler yapmışız. Aslında burada anlatmaya çalıştığım nokta buradaki kodları Klipper'a nasıl geçireceğiz? Hem burası hem de Klipper'ın esnekliğinden bahsetmeye çalışıyorum. O yüzden birazcık uzatıyor gibi olabilirim. Videoyu sonuna kadar izlerseniz makrolar ne işe yarıyor bunları kavramış olacaksınız. Yani bu videoda ana temelini anlatıyorum aslında. Evet, devam edelim. Asıl makro nerede devreye giriyor? Bakın burada devreye giriyor. Ben buna kasa aydınlatma ledi için herhangi bir komut yazmadan direkt evrensel olan M üç yüz elli beş komutunu kullanmak istiyorum. O zaman ne yapıyoruz? Makro devreye giriyor. Tamam mı? Şimdi şu G-code makro takısını kullandığım zaman Klipper anlıyor ki bunu şuradaki verdiğim isimle kullandığım zaman şu yukarıdaki işlemleri gerçekleştirecek. Tamam mı? Bu şekilde bir çalışma yapısı var. Burayı bir kapatayım. Kontrol paneline gelelim. Bakın ben led ayarımı yaptığımda aslında Klipper'ın anladığı dil şu. Şuradan tekrar açalım. Led pini mesela yüzde elli yedi yaptım. Bakın set pin, pin eşittir led pin, value eşittir sıfır nokta elli yedi gibi bir değer gönderdi. Şimdi ben bunu kopyalayıp şöyle yaparsam, sıfır nokta yetmiş beş yaparsam bu yüzde yetmiş beş anlamına gelecek. Gönderdim. Bakın parlaklık biraz daha arttı. Hatta şuraya gelelim. Gördünüz mü? Led pini yüzde yetmiş beş olarak şu anda çalışıyor. İşte ben şu kadar satırı yazmak istemediğim için ve daha önceden de alışkın olduğum bir G kodunu kullanarak bu makroyu oluşturabiliyorum. Hemen tekrar geliyoruz makineye ve buradan Case Light bölümüne. Evet, M üç yüz elli beş komutuyla artık ben bunu kontrol ediyor olacağım. Şimdi alt tarafa geldiğimiz zaman G-code bölümünü açtık. Bunlara daha sonraki videolarda değineceğim ama şimdi burada da kısaca bir bahsedelim. Geldik, set değerimizi şu şekilde yazdık ve bunun ne türde bir değer alacağını burada belirttik. Bakın burayı integer olarak bıraksaydım sadece tam sayıları alacaktı. Ama ben float olarak değer girdiğim için ondalıklı sayılarla artık Buradaki değerleri yönetebiliyor olacağım. Yani L E D'imin parlaklığını aslında ondalıklı sayılarla yönetiyorum. Tamam mı? Burada ayarlayabiliyorum. yüzde elli olsun, yüzde yetmiş olsun gibi. Ve burada da default olarak sıfır nokta bir değeri geliyor. Şimdi şurayı girdikten sonra ben bu makroyu nasıl göreceğim? Hemen geliyorum yine kontrol paneline ve buradan aşağıya geldiğimde bakın şurada makrolar diye bir bölüm var. Burada da M üç yüz elli beşi görüyor olacağım. Gördünüz mü? Default değerini sıfır nokta bir girdiğim için S sıfır nokta bir olarak geldi. Yani ben sıklıkla kullandığım değeri buraya yazarsam o zaman direkt buradan gönder dediğim anda bakın gördünüz mü? sıfır nokta bir yüzde ona denk geliyordu ve L E D'leri yüzde on olarak ayarladı. Ben burayı yüzde elli istiyorsam sıfır nokta beş diyeceğim, gönder diyeceğim. Bakın gördünüz mü? yüzde elli olarak ayarladı. Şimdi buradan dediğim gibi istediğim parametreyi gönderebiliyorum. Bakın şuradan eski değerine default'u alabiliyorum. Ben buradan yine makine Caselight C F G dosyama geldiğimde gördüğünüz gibi default değerini burada ayarlıyorum. Şimdi buranın neden üstünde duruyorum? Burayı da açıklayayım. Klipper'da kullandığımız makrolarda aslında çok fazla bir zorluk yok. Fakat Klipper'a yeni geçtiyseniz buralar birazcık size göz korkutucu gelebilir. O yüzden hiç gözünüz korkmasın. Kullanacağımız çok az böyle birkaç tane parametre var. Birazdan da zaten oraya değiniyor olacağım. Hemen şurayı halledelim. O tarafa doğru geçelim. Evet, burayı da bu şekilde tamamladık. Bakın aslında şu başında diyez olan satırlar bizim kullanmadığımız, yani bilgi amaçlı yazdığımız kısımlar burada. Sadece burada G-code altında iki tane komutla demişiz ki eğer M üç yüz elli beş komutu geldiyse default değeri sıfır nokta bir ama set değerini kullanıcı da float olarak girebilir diyoruz şurada ve daha sonra onayladığımızda ise set pin, hangi pin oluyor bu? L E D pini ve value'su şu. Buradaki yazdığımız şu işlem aslında bizim bakın şuradakiyle aynı. Yani pini nasıl kontrol edeceğimizi burada öğrenmiş olduk. Aynı işlemi bakın makinemi ben uzaktan açıp kapatabiliyorum da. Tamam mı? Şurada P S U dediğimiz bir kısım var. Hemen hızlıca onun da bir makrosuna bakalım. Makineye geldim. Bakın burada Power Control diye bir bölüm var. Tıkladım. Burada iş daha da basit. Nasıl daha basit? İki tane makromuz var ve sadece kontrol etmek istediğimiz pin var. Pinin numarasını yazmışım buraya. P W M kullanmayacağımı belirtmişim. Value olarak sıfır vermişim. Yani yazıcı ilk açıldığında sıfır değerinde gelsin, ben açacağım demişim. G-code makro olarak da M seksen ve M seksen bir girmişim. Çünkü Marlin'de de olsun, repetier yazılımında veya diğer yazıcı yazılımlarında da bu kodlar evrenseldir. M seksen yazıcıyı açar, M seksen bir de yazıcıyı kapatır. Ben de daha önceden böyle alıştığım için Makroyu kullanıyorum. Peki makro olmasa ben burayı kullanamam mı? Evet, kullanırım. Yani M seksen olmasına burada şu makroyu oluşturmama gerek yok. Dediğim gibi set pin ve pin adı value'sunu yazarak, yani ben şunu şuradan kopyalayayım. Tamam mı? Şuraya geldim. Kontrol paneli. Konsolu kullanacağım şimdi ama konsolla beraber size şurayı da göstermek istiyorum. Öncesinde bakın şurada P S U değeri şu an açık. Tamam mı? Aktif durumda. Konsola geldim. Yapıştırdım ve bunun value değerini sıfır yaptım, gönderdim. Gördüğünüz gibi yazıcı kapandı, zaten ledler de söndü. Aşağıya geliyorum. Gördünüz mü? Burada P S U kapalı gözüküyor. Şimdi ben aynı komutu yapıştır deyip Enter'a basarsam artık yazıcımı açtı. Gördünüz mü? Ledler de yanmaya başladı. Şimdi bu kadar uzun komut kullanmak istemediğimiz için biz G-code makroları oluşturuyoruz. Aslında önceki yaptığımız yer Klipper'da kontrol etmemizi sağlıyor. Fakat el alışkanlığı. M seksen bir Enter dediğimde yazıcım kapandı. M seksen dediğimde açıldı. Yani o kadar uzun komut satırı girmektense iki üç harfte ben bu işi halletmek istiyorum dediğimiz zaman G-code makrosunu kullanıyoruz. Tamam mı? Yani burada şunu anlamamız gerekiyor. İlla ki biz G-code makrolarını kullanmak zorunda değiliz. O yüzden bu kısmı bu şekilde kullanıyoruz. Şimdi gelelim makrolar neye göre çalışıyor, nasıl çalışıyor, kaç şekilde çalışıyor, bu kısmı inceleyelim. Evet, bunun için Klipper'ın kendi sitesinden faydalanacağız. Burada bakın komut şablonları diye bir bölüm var. Burası bize G-code makroları nasıl adlandıracağımızı, nasıl biçimlendirileceğini anlattığı bölüm. Buradan faydalanabilirsiniz. Aslında çok da güzel detaylı anlatmışlar. Birazcık burayı karıştırırsanız siz de kendi G-kodlarınızı oluşturuyor olursunuz. Bakın yine burada bir L E D örneği vermiş. G-code makro blink L E D demiş ve altta G-code olarak set pin pin my L E D demiş ve value'sunu bir vermiş. Tabi bunları yapabilmemiz için bizim az önceki gösterdiğim gibi bunu kontrol edeceğimiz, L E D'leri kontrol edeceğimiz pini hangi şekilde kontrol edeceğimizi falan Klipper'a bildirmemiz gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra makro kısmı çalışıyor. Tamam mı? Gördüğünüz gibi ben şu değeri buradan alıyorum ve orada kullanıyorum. Burada bir G dört parametresi var. G dört yazıcımızı hiçbir işlem yapmadan bekletmeye yarar. P parametresi de milisaniye cinsindendir. Yani iki bin milisaniye, iki saniye burada bekleyecek ve ledler yanarken söndürecek. Aslında çok kullanmak istemediğimiz bir komuttur fakat bazen G dört komutunu kullanıyoruz. Bu bilgiyi de burada vermiş olalım. Makrolarımıza açıklama eklemek istiyorsak bakın şurayı kullanabiliriz. Yani description yazdığı yerin sağına ben açıklama yazabilirim.
Şuradan tekrar geldim. Bakın P S U kontrol kısmındayım. Hemen şu köşeli parantezin altına inip buraya description'ı yapıştırıp burada yazıcının kasa aydınlatma ledleri diye bir ifade yazdım. Kaydet yeniden başlat demeyeceğim ben. Kaydedeceğim. Bu arada bundan da bahsedeyim. İki şekilde kaydedebiliyoruz. Şuradaki diskete basarsanız yaptığınız değişiklikler kaydedilir fakat Klipper tarafında daha uygulamaya alınmaz. Kaydet ve yeniden başlat derseniz değişiklikler kaydedilir ve yeniden başladığı için de uygulamaya başlanır. Ben kaydet diyeceğim. Daha sonra yazıcı başladığında veya herhangi bir kapatıp açtığımda bu yapmış olduğum değişiklikler devreye girecek. Klipper'da makrolara giriş yaptığımız videomuz bu şekildeydi. Buradaki komutları zamanı geldiğinde yavaş yavaş kullanıyor olacağız. Çünkü makrolar birazcık böyle ihtiyacımıza yönelik belirlediğimiz yazılım parçacıkları olduğu için ihtiyacımız olan kısımları yine Klipper'ın kendi sitesinden bakarak uygulamasını yapacağız. Evet, bu videomuzda yavaş yavaş bitirelim. Kanalımda sizler için faydalı içerikler üretiyorum. İçerikler hoşunuza gidiyorsa içerikleri beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Destekleriniz benim için gerçekten önemli. Aynı zamanda kanalımın katıl ve süper teşekkürler butonları aktif durumdadır. Maddi olarak desteklemek isteyenler beni buradan destekleyebilirler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek esen kalın.